Saat 11.30 oldu. Zeyn nerede kalmış olabilir? Giderken haber bile vermiyor sersem. En iyisi aramak. Hayır. Eğer ararsam karısı gibi onu sorguladığımı söyler. Boş ver. Hem bana ne? Ne diye onun için uykusuz kalayım ki? Geldiği zaman beni uyandırmaya kalkar, konuşmak istediğini falan söylerse olmaz diyeceğim. O görür. Olmaz diyeceğim.
Dayısının yeğeni uyumuş bile. Dayısının yeğeni. Dayısının yeğeni. Dayısının yeğeni. Üçkağıtçı. Bugün biraz geç kaldım diye benimle sohbet etmeden uyumayı tercih etmiş. Beni beklememiş bile. Ama anlamadığım bir şey var. Benimle konuşmadan nasıl uyuyabiliyor ki bu? Bu kız hiç akıllanmayacak. Şu yorganı açayım biraz.
Yorganı bu kadar çekme dayısının yeğeni. Yoksa boğulabilirsin.
Baban hep böyle biri oldu. Uyuduğunda yanına gelir, yorganın ucunu çenenin altına kadar çeker. Evlendiği zaman bunu kim yapacak der.
Evleneceği kişi kim bilir bunu yapmak istemez belki de. Ne bileyim havasız kalıp boğulacağını düşünebilir. Ama böyle de olsa yorganını çekse de çekmese de onu babası kadar seven biri olacak.